Efendim bugün yolculuğumuz Şarkışla'dan Emlak Karacören'e. Efendime söyleyeyim ve çok değerli, çok kıymetli, çok sevdiğimiz dedemiz, amcamız Mehmet Ali Bağcı ile. Efendim hayırlı yolculuklar. Hacı hayırlı yolculuklar.
Hayırlı yolculuklar. Sağ ol canım.
Torunlarına bay bay et.
Bay bay.
Tabi bu arada Hacı ile köye gidiyoruz. Arabada iki tane de bayan yolcumuz var. Bak yolcularımız kim? Efendim yolcularımızı göstereyim. Bay bay edin. Hüsniye Hanım, Gülay Hanım, Hüsniye Hanım.
Bir de kamera çeker misin?
Hüsniye Hanım Ahmet Gil'e selam gönder.
Bizim şeyimiz bir şey. Hepsine selam.
E, orada Mehmet Ali Emmi'nin de selamı var.
Aferin. Söyledim ben ha.
Selamünaleyküm Ahmet. Hüsniye'yle su getirmeye gidiyor. Heh. <laughs>
Nedimiye'ye de selam söylesene.
Kime?
Nedimiye, Hatice'ye, Niyaz'a, Fatma'ya, İzam'a, Muhammed'e.
O uyuyor. Yok.
Dünya gebize.
Olsun bir daha çekek ne olur.
Hepsini de gözlerinden öpüyorum bak.
Ha, çok selamı var. Bugün hem yemlik toplayacak hem de Hacı'yı gezdiriyorum. Efendim hayırlı yolculuklar hacım.
Allah öyle yeri yerine kullasın.
Hacım emniyet kemerini takmamışsın yine.
Ömer'e
Tak çabuk takılır o, takıl bak.
Dağılmıyor.
Ha,
Şimdi fark ettim.
Emmi.
Ben sana demedim mi öne bindiğin zaman şu emniyet kemerini tak.
Ha. Dağılıyorum da şu dağılmıyor ya.
Geçen jandarmayı kandırıyor taktım diye. Baktım ki eliyle tutuyor kemeri. Ee, hacı jandarmayı kandırmaya çalışıyor. Hacı sakın tak bu kandırmaya çalışılacak bir şey değil. Emniyet kemeri muhakkak takman lazım dedim. Hemen taktı. Peki jandarma bizi yakal... Mehmet Ali mi? Taktım ver ben takayım ver.
Ben dağılmıyor ya Allah Allah.
Ver. Ver bana ver.
Amma da rezil ya.
Lan nereye takıyorsun lan?
Allah oraya mı dağılıyor?
Gülay sen taksana şunu ya.
Ya dağılmıyor.
Bana sabır ver. Emmi yanında ya kemeri.
Dağılmıyor orada. Ay böyle.
Taktın mı?
Bir saat uğraştım ki. Allah.
Evet. Şu anda emniyet kemeriyle uğraşır ve takıldı.
Evet.
Hacı, şimdi jandarma bizi yakaladı yasak zamanda.
Jandarmanın anasını avradını bana söyletme.
<laughs>
Söyleyeceğin jandarmayı. Sen arabana bak, rahat gitmeye bak.
Tamam. Hadi. Hayırlı yolculuklar.
Jandarma beni ne öğrenecek?
Herkese selamlar.
Jandarma.